İçindeki küçük bir paket açılımı var. Çok küçük. Gözlerim kapalı, ses zaten duymuyorum. Açtım. Bakmıyorum. Geldim. Bu ne? Biraz fazla paket var. Bir dakika, saate bakmam lazım. Tamam. Ne yapacaktım? Oha, 5 tane mi? Hepsini topla. Yoink. Bir tane bile mi? Altın bile yok. Direkt açıyorum yani. Santrafor var bir tane de. 89. Ha, bir de şu vardı. Ha, bir de kaptanlar puan istiyordum ya. Alamayacağım ikinci Mascherano'yu. 99 oyuncu da duruyor. Tabii ki de bu kadar değil. Hayır be, 92 olayım. Olmadı be. Onları geç. Sonunda. Hadi. Of, sonunda mor yapmayı başardım. Şu puanları da verelim. Şutuna vereceğim. <clears throat> Ha, bir de şunları vereyim.
Şunu verme. 16 olmadı. Yedek. Bunu da silelim. Aa, 92 gen olmuş. Yap be. Bir artık 92'yim. Tolga'ya yetiştim. <clears throat> Vay, görüşürüz genk.